Altındaki yükseliş de aslında iki tane şeye, yani üç tane şeye bağlı. Bunlardan bir tanesi jeopolitik, anlatmaya gerek yok dünyanın halini. Ama diğer taraftan dolar endeksinde bir görünüm, yani doların görünümünün zayıf olması, hala zayıf, o ayrı konu. Altını destekleyen bir unsur. Bir diğer unsur da tabii F E D konusu dostlar. F E D konusunda da ne var? F E D konusunda da F E D agresif bir şekilde faiz indirecek olayıyla birlikte tabii biz altında son rally'yi gördük. İşte hep konuşuyoruz. F E D komiteye bakılırsa üç nokta dörde inecek gibiler. Piyasaya bakılırsa üç nokta bire inecek gibiler. Ama bazı senaryolarda, bazı tahminlerde kimileri iki nokta beşe kadar inecek diyor. Ne zaman inecek diyor? iki bin yirmi altı yılında inecek diyor. Dolayısıyla hani buralarda meydana gelebilecek değişikliklere de tabii ki altın duyarlı olacaktır. Ama hep söylediğimi söyleyeyim. Dünkü düşüşten, e, yani yükselirken söylediğimi düşerken de tekrarlayacağım dostlar. Altın bana sorarsanız yapısal bir değere binme e, trendinde. Merkez bankalarını hep konuşuyoruz. Merkez bankaları bu noktadan sonra da almaya devam edecekler. Rezervlerdeki altın payı artıyor. Sadece gelişmekte olan ülkeler altın almakla kalmıyor. Altını kendi e, ellerine getirmeye başlıyorlar. Yıllardır aslında fiziki piyasada bir sıkışma vardı. Bunları hep konuştuk biliyorsunuz. O sıkışma bundan sonra da devam ediyor. Altın madenlerinde böyle arzı çok hemen kolay bir şekilde arttırmak kolay değil. Evet, bundan sonra bir yatırım furyası olabilir ama altın madencilerini takip edenler dikkat ediyordur. Altın madencileri de altın yükseldi, bizim marjlar artıyor, o zaman biz hemen yeni alanlara daha fazla yatırım yapalım gibi bir kafaları da yok dostlar. Yani bunu belirtmek isterim. Bu iş biraz petrol gibi ya da kaya gazı gibi değil. Son yıllarda, özellikle son dört beş yılda yatırım dünyasında madencilerden zaten daha fazla kar, kar payı dağıtımı, daha fazla marj bekleniyor. Daha fazla yatırım değil, daha fazla genişleme değil. Bu altın şirketleri için de geçerli. Bir de altın şirketleri çok uzun yıllar aslında biraz marj baskısı altında kaldılar. E, son işte bu altındaki rekor serisinden sonraki altın üç bine gelene kadar aslında madenci hisseleri, hatta üç bine geldiği zaman bile madenci hisseleri dostlar çok ciddi hareket göstermedi. Geçen Aralık ayında biz bunu çok konuşuyorduk. Sosyal medya tarafında ne oluyor da altın sürekli rekorlar kırarken altın madencileri aslında aşağı gidiyor diye. Altın madencileri bu sene daha altın, ons altın fiyatlarındaki yükselişe eşlik etti. Tabii eşlik geç eşlik etti ama tam eşlik etti. Tabii çok iyi performans gösterdiler. Ama biz bu paraları kazanıyoruz ve bu paraları tekrar biz altın üretimini arttırmak istiyoruz gibi bir şey söz konusu değil vesaire vesaire derken altında e, evet tabii ki geri çekilmeler olabilir.
Tabii ki dün aynı şey, yani dünkü düşüşe rağmen aynı şeyi söyleyeceğim dostlar. Tabii ki kar realizasyon olabilir, tabii ki bir takım düzeltmeler olabilir ama ben buradan böyle çok büyük düşüşler, kalıcı düşüşler, aşağı döndü, aşağı yönde yeni bir trendin başlangıcını açıkçası beklemiyorum. Beklemiyorum derken de hani bunu özellikle belirteyim. İşte bazen biliyorsunuz insanlar piyasanın yönüne göre fikirlerini değiştirirler. Yani dün yükselirken yükselecek diyenler bugün düşüşü görünce tekrar düşüşe döne, dönüyor olabilirler ama ben altın konusunda hep tekrar söyledim. Yani yapısal etkenler yerinde saydıkça, yerinde durdukça, yapısal bir talep oldukça altındaki yükseliş devam eder diyorum. Bu arada merak edenler olabilir. Sabah e, notlara düşüyordum dostlar. E, şimdi burada e, notlara neden düşüyordum? Reuters'ta bir haber e, gözüme çarptı. Şöyle bir haber gözüme çarptı. E, Çin'de bir kuyumcuyla e, röportaj yapmışlar. Özellikle toptan e, sektörde çalışan bir kuyumcuyla. Kuyumcu diyor ki pek e, talep yok. İnsanlar böyle pek gelmiyorlar artık. İşlerimiz yüzde altmış düştü diyorlar. Bu doğru dostlar. Yani özellikle mücevher talebinde çok ciddi yavaşlama var. Fiyatlar yükseldiği için hem Çinliler hem de Hintliler biraz böyle geri duruyorlar kuyumculardan. Biraz fiyatların oturmasını bekliyorlar. Yani bu bütün yükselişler aslında e, perakende mücevher satışlarının çok zayıf olduğu bir dönemde e, gerçekleşiyor. Ben de buradan şunu söyleyebilirim. E, yaz aylarında da bahsediyordum. Yani işte Hong Kong'a gittik. Hong Kong'da da şey yaptım. Yani kuyumcularda incin top oynuyor dostlar. Özellikle Pekin'de. Yani alışveriş merkezlerine gittiğiniz zaman haliyle tabii e, kuyumcular altın e, takı e, şeyleri e, e, dükkanları tabii giriş katta olduğu için sürekli dikkat ediyorum. Yani bakan sayısı bile az dostlar. Çünkü çok pahalandı. Çok pahalandığı için yani bazı memleketlerde tabii fiyat arttıkça böyle bir çılgınlık başlar ama burada öyle değil. Buralarda öyle değil. İnsanlar e, özellikle fiyatların çekilmesini e, bekliyorlar. Tabii yatırım için alan alıyor yine. O ayrı konu, aldılar zaten ama kuyum talebi, mücevher talebinde bir zayıflık var. Bu önemli. Çünkü mesela iki bin on iki yılındaki iki bin on birde başlayan o büyük rallide hem gümüş rallisinde hem altın rallisinde Hindistan halkı ve Çin halkı e, hücum etmişti altına. E, asıl talep kaynakları onlardı. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde yukarı çıktı. Rekor kırdı. Patladığı zaman da tabii perakende kaynaklı olduğu için, sürü kaynaklı olduğu için sürü e, altına girdi. Sürü altından çıktığı için böyle bir e, boom ve bust gibi oldu. Yani bir balon ve o balon patladı gibi oldu. Bu defa öyle değil. Yani özellikle belirtmek istediğim şey bu. Bu defa merkez bankaları alıyor, fonlar alıyor. Bir yatırım e, ve elde tutma, yani bir güvenli liman da diyebiliriz buna, dolaylı olarak bir güvenli liman, dünyanın ne olacağı belli değil gibi. O bakımdan altın konusundaki görüşleri bunlar. Gümüş konusunda çok bir şey demeyeceğim. Gümüş konusunda Ee, analiz yapmak zor dostlar. Arz talep ilişkileri biraz muğlak. Hangisi, e, neler, neden yükseliyor? Mesela altını konuşabiliyoruz. Pek çok açıdan altına e, talep kaynaklarını, talebin e, nasıl dinamiklerle değiştiğini, nasıl, neden yükseldiğini, neden düştüğünü okuyabiliyoruz. Datalara dayandırabiliyoruz, yorumlayabiliyoruz vesaire ama gümüşte bu imkanlarımız yok dostlar. Hani gümüşte çoğu zaman insanlar şu şu şu, şu nedenlerle yükselecek diyorlar ama bir temel analiz yapmak için elde zaten yeterli data yok genel olarak. Gümüş, e, gümüş e, birliği gibi bir birlik var biliyorsunuz. Bu birlik aslında e, ne kadar objektif veriler aktarıyor o da tartışılır. Bu çünkü gümüşü promote maker için kurulmuş bir e, şey. Onun dışında e, sığ bir piyasa, sığ piyasa derken altınla kıyaslıyorum ya da başka şeylerle kıyaslıyorum. Sığ bir piyasa olduğu için yine madencilerin tam olarak altında biliyoruz. Tabii çok büyük listeli şirketler var ama madencilerin ne kadar çıkartacağını ya da sanayinin de ne kadar tüketildiğini, stoklandığını falan o kadar iyi bilmiyoruz dostlar. Yani o kadar iyi bilmediğimiz için de inecek çıkacak konularında çok fazla ben yorum yapamıyorum. Yorum yapanların da dayandıkları şeylerin ben genelde birazcık şey olduğunu görüyorum. Yani mesela tüm tekniğe dayanıyor insanlar. Saygım var. Teknikte de yükseliyordur e, tabii ki ama yani E, tekniğe baktığımız zaman da sırf bir şeyin yükselişini tekniğe yormak da tabii ki momentum kabul ediyorum ama e, neticede döndüğü zaman da dönüyor. Yani çok da fazla tekniğe bakmamak lazım diye düşünüyorum. E, onun dışında dostlar şöyle e, bir şeylere bakayım. Altın, ister istemez altın konuştuk dostlar. E, altında gözümüz. F K Bey demiş ki selamlar saygılar. Bizim Türkler altında kurtarıcı olarak Çinli kardeşlerden çok beklentiler vardı. Sizce Çinliler altını bu fiyattan toplar mı? Sanırım cevabını vermiş oldum. Hayır, bu fiyattan toplamıyorlar. E, tamamen kenarda bekliyorlar. Özellikle mücevher tarafı için. Yine e, Emre Bey demiş ki merhabalar. Çin'le kıyaslayınca yastık altı altın konusu o taraflarda nasıl? Genele yayılmış bizdeki gibi bir alışkanlık var mı? Yok. Yani bizdeki kadar bir, yani bizde gerçekten çok güçlü bir E, altın anlayışı var dostlar. Yani aşırı güçlü bir altın anlayışı var. Biliyorsunuz insanlar eskiden bu yana görürüz. Dedeler, nineler hemen bir bilezik, hemen bir şey alırlar. E, o da devam ediyor. Her ne kadar e, ürünlerin formu değişse de e, işte ben de Türk'üm, işte benim yeğenim var. Yeğenime gidiyorum, e, çeyrek altın alıyorum vesaire.
Hani bu bizde bir kültür haline gelmiş. Ama burada mesela altın almak aklıma gelmiyor benim. Yani o kültürde öyle bir şartlanma var. Çinliler ne yapıyor paralarını? Çinliler mevduata koyuyorlar. Çinlilerde de garip bir şekilde mevduatçılık var dostlar. Mevduattaki paraya koyuyorlar. İşte şu dönem borsaya koyuyorlar. E ve bir de tabii ki eğer çok parası olan Çinliler de eskiden sürekli ev alırlardı. Yani ev almak gibi onların böyle bir alışkanlıkları var. Emlak almak gibi bir alışkanlıkları var. Onlar da altın almıyor değiller. Yani buradan yanlış anlaşılmasın. E, Çin'de de altın değerli ama genel olarak Çinlilerin alışkanlığı, yani Çinliler mesela mücevher almayı severler. Mücevher derken takı, küpe ya da işte çeşitli şekillerde aslında evlerine süs eşyası olarak, olarak kullan, koyabilecekleri şeyler de aslında kuyum sanayi çok gelişmiş dostlar. Ama onu da şu anda alamıyorlar. E, fiyatlar yüksek diye e, altın tarafında. Yine mesela Twitter'da insanlar hakikaten e, biraz sizin söylediğiniz e, az önce F K Bey diyordu Çinli kardeşlerden beklentiler, bana bile sorular vardı ya da bir takım popüler hesaplar Çinliler e, tekrar tatilden döndükleri zaman satarlar mı, piyasayı düşürürler mi diye. Çinliler yükseltmedi ki Çinliler düşürsün. Yani e, dediğim gibi insanlar böyle kafalarında bir Çinli yaratmışlar. Çinliler altına koşuyor gibi e, şeyler ama öyle bir şey yok yani. Hiçbir şekilde perakende, özellikle perakende tarafında hiç koşmadılar dostlar. Yani bir de Çin'de şöyle bir olay var. E, Çin'de altın ithalatı kotaya tabi. Yani aslında Çin'in e, dünyadan e, alabileceği altın zaten belli, kotaya tabi. Dolayısıyla hani bir e, çılgınlık olsa bile dünyadaki altın talebine yansımaktan e, ziyade içerideki premiumları, altın premiumlarını arttırıyor. Geçtiğimiz e, yıldı galiba, bir buçuk sene önce öyle bir Çinlilerin bir altına bir ilgisi oldu mesela. İşte iç dış fiyatlar e, diyelim. İçeride mesela altın yüz yirmi beş dolar, yüz elli dolar, zaman zaman iki yüz dolarlık premiumlar e, gördü. Bizde de biliyorsunuz e, o premium var aslında. Ama şu an mesela baktığımız zaman öyle bir premium çok düşük, çok daha cüzi seviyelerde dört dolar oluyor, o yirmi beş dolar oluyor vesaire vesaire. Öyle bir şu an içeride bir premium yaratacak bir çılgınlık falan olmadığı gibi gayet de durgun seyrediyor efendim. Tabii dün konuşmuştuk yine Çin konusunda merak edildiği için, yani Çin'in altın rezervleri artmaya devam ediyor. Fiyatlardan bağımsız olarak da Çin belki duraklar ama Çin'in kitabında, Çin Merkez Bankası'nın kitabında altın satmak gibi bir şey yok dostlar. Yani altını satmıyor bu adamlar. Altını almaya devam edecekler çünkü rezervlerdeki payını arttırıyorlar dostlar. Dolayısıyla Çin hikayesi de bu. Özetle Çin'de bir perakende altın hücumu falan yok. Çinliler şu anda özellikle e, şey tarafında devam ediyor. Bekleme tarafında devam ediyor. Bir miktar fon alımları var, bir miktar yatırımlık altın alımları var ama mücevher tarafında tamamen kuyumculardan çekilmiş durumdalar. Ellerindekileri de pek satmıyorlar, onu da söyleyeyim. Yani yine Twitter'da bazı popüler tweetler gördüm. Benim bana da sordular, attılar işte e, tatilde Çinliler yüzde on kazanmış da hemen şimdi satarlar mı? Yok yani Çinliler zaten öyle bir şey değil. Ben yüzde on, yani altın yatırımcısı zaten bütün dünyada öyle pek ben yüzde beş kazandım, on kazandım, on beş kazandım hemen o zaman gideyim satayım kafasında bir zaten altın yatırımcılığı öyle bir şey değil. Çinlilerde de değil dostlar. Yani e, bunları e, belirteyim. Huriye Hanım demiş ki günaydın. E, altın gümüş rasyosu yetmiş dokuz nokta elli dört olmuş. Bunun daha da düşmesini bekliyorlar. Tabii orada mesela yakalayabilenler şeyi çok güzel yakaladılar. Yani altın önden gitti biliyorsunuz. Platinyum, paladyum ve de gümüş geride kaldı. Orada rasyoya oynayanlar aslında çok e, makul bir iş yaptılar. Akıllıca bir iş yaptılar. Onun karşılığını da bana sorarsanız aldılar. Tabii o rasyoda kendisini çoktan düzeltmiş olması lazım. Ben son durumuna bakmadım ama tabii e, platinyum başta olmak üzere gümüş onu takip etti. İşte altın yüzde elli yükseldiyse gümüş yetmiş yükseldi. İşte platinyumda yetmiş beş seksenlik bir artış var. Dolayısıyla oradaki rasyo kendisini çabucak e, düzeltmiştir e, diyeceğim. Yine altın balon mu e, soruları var ya da bu şeyler var. Altının balon olduğunu ben hiçbir şekilde katılmıyorum dostlar. Yani altında balon e, olduğu, e, yani dünyanın geldiği bu halde e, bu şeyde altında balon var diyemeyeceğim. Yani e, patlar diyemeyeceğim. Zaten hani e, dolaylı olarak bunu hep anlatıyoruz. Tekrar tekrar belirtmeye bana sorarsanız gerek yok dostlar. Ama tabii ki tekrar tekrar yine söyleyeceğim. E, kar realizasyonları olabilir, e, geri çekilmeler olabilir, bir gün, iki gün, üç gün, dört günlük satışlar olabilir ama yapısal talep ayakları epey sağlam. Zaten bir düzeltme olursa mesela Çinliler ya da Hindular da bana sorarsanız dip alıcısı olarak gelirler. Kenarda bekliyorlar, e, talebini sürekli erteliyorlar vesaire vesaire. Özellikle cev-, mücevher tarafı fiyatlarda bir düşüş bekliyor şu anda. Bu arada dostlar elmasla ilgili birkaç şey okuyordum.